Kadir Yıldırım Alanya'dan soruyor, Big Bang olayının başlangıcındaki misket büyüklüğündeki maddenin, varlığın, hı hı. yoğunlaştırmış enerjinin neyse nereden geldiği hakkında bilimsel bir bilgi var mı? Şimdi şunu söyleyeyim, tabii ki bilimsel bir bilgi olması mümkün, mümkün değil. değil. Yani bilim, Ancak sonuçta kadar. gözlenen şeyler üzerine matematik formüllerle gidebileceğimiz yer. Matematik formüllerimiz Planck zamanından öncesine erişemiyor gözlem deneylerimiz zaten. Plank dediğiniz o başlangıç Evet şey... Yani matematiksel Bilya, evet. tabii şimdi bizim Big Bang tablomuz tamamen de e, gözlemsel değildir. Yani tabii bunun tabii. önemli ölçüde matematik formüller deney gözlem e, bir arada kurulmuş bir evla, evren tablosu. Fakat felsefe tarihine bakıp bu konuda e, insanlar ne düşünmüş? İnsanlar evvelden ne düşünmüş? Şimdi böyle bir bilimsel teori çıktı bu neyi destekliyor şeklinde çok önemli bir analiz yapabiliriz. Tamam. Felsefe çok tarihine özellikle. baktığımızda kabaca iki tane görüş olduğunu söylüyoruz. Mesela eğer ki materyalist e, bir felsefeci Hamlet'in olmak ya da olmamak, bütün mesele bu sözünü kendim uyarlasaydı, maddenin ezeli olup olmaması işte bütün mesele budur derdi. İşte George Polisler'in kitabını açınca öyle, öyle diyor. De, evet. Engels de öyle diyor evet. birçok yerde. Yani kitaplarında bu açıkça var. Şimdi burada bakıyoruz yani materyalist görüş tarih boyunca, bu evren nezeli de her şeyin açıklamasıdır demiş. Bertrand Russell bir tartışmasında diyor ki işte evren karşımızda duruyor ve her şeyin açıklaması. Buna karşı... Russell çok yaşlı olarak vefat etti. Big Bang'in farkındaydı herhalde değil mi? Ee, Çünkü Big Bang 20'lerde ortaya çıktı. Russell yanılmıyorsa 1980'lerde evet. 1980 öldü. Ee, Big Bang'in farkında, farkında olması gerekiyor. Ee, i̇zafiyet Dördü'nün üzerine kitabı var. Big Bang üzerine ne yazmış? Ee, evet. Okumadım Russell'ı. Fakat şunu diyeyim yani Russell'la ilgili şeyle de birazdan geliriz. Ya yani tek tanrılı dinler buna karşı tarih boyunca ne demiş? Tek tanrı diyorlar Yok, ki tanrılı. bu evren kendi açıklamasının içinde barınamaz. Bu evren kendi dışında bir açıklamaya e, muhtaçtır. Yani e, bu geliyor. yani felsefede kozmolojik delil olarak işte İslam kelamında hocamızın alanı o Hı. daha da diyebilir. Buna Hudus'ta e, de delili denmiştir. Şimdi buradaki kritik noktaya baktığımızda kritik nokta bu evrenin bir başlangıcı olup olmadığı fikri. O zaman yani kısaca şunu da kabaca şöyle formüle edebiliriz. Yani felsefe tarihindeki görüşleri. Evet, evet. Ya Allah ezelidir ya evren ezelidir. İkinci madde olarak bakıyoruz ki bu görüşlerden e, baş, ikinci olarak şunu yazabiliriz. Yani başlangıcı olan her şeyin açıklaması olamaz. Yani birinci madde ya Allah ya evren ezelidir ve ikisinden biri her şeyin açıklamasıdır. İkinci madde başlangıcı olan her şeyin açıklaması olamaz. Üçüncü olarak da diyoruz ki bu Big Bang teorisi ve diğerlerinin içinde bu evrenin bir... Başlangıcı, başlangıcı var. O zaman başlangıçsız iki şık, olarak, ebedi olarak var olan Allah Tabii yani belli şıklar arasında seçimler yapan, evet. özgür radesiyle evet. seçimler yapan gücün bu evreni hayata getirmiş olması mümkün. Yani felsefe tarihi boyunca temel olarak ortaya konmuş bu iki görüşten Big Bang'in bence neyi desteklediği açık olarak ortada. Evet. Hocam siz o